Ben de merhaba arkadaşlar.
Aa,
Şimdi arkadaşlar abonelerle oyun yapacağız. Hepsini bir davet edelim. Tamamdır.
ben şeyden çıktım.
Tamam tamam, ben davet ediyorum herkesi.
Tamam. Ben şeyi nereye yazayım?
Oyunu biz anlatacağız. Sohbet bölümüne yazacaktın ya. Neyse, sıkıntı yok. Tamamdır.
Yazışıyorum. Bir adam daha vardı.
Hazır mısın? Bir adam daha vardı. Evet, o kim? Bir saniye bekle.
Şeydi.
Tamam, çıkmış o büyük ihtimalle. Evet. Haz- sen oyuna gir o zaman.
Aa, Türk oyuncu hayır oyunda.
Nerede, oyunda mı? Ben göremedim de.
Oyuncu.
Bende yok.
Var var.
Hah, buldum. Buldum buldum buldum.
Ay, ona, ona neler geçti.
Tamamdır. Tamamdır. Hemen tüm arkadaşlarımız oyuna girsin. Biz oyunu anlatacağız. Arkadaşlarımız oynayacak.
Türk oyuncu da
Evet.
ağzını bu.
Tamamdır. Nerede derim?
Tamamdır. Herkes hazırsa başlayalım.
Başarılar size de.
Başarılar
<laughs> Lag olabilir. Başlatıyorum.
<laughs>
Evet. Biz izleyici modundayız. Oyunu anlatacağız. Abonelerimiz oyun oynayacak. Evet, şu anda takımların ne aldığına bakıyoruz.
Hmm.
İki takım var.
Kurul var.
Güzel bir kompozisyon oluşturabilirler.
Ben ceketimi çıkarayım ya, terledim.
Bakalım ne alacaklar. Ona göre biz de karakterlerden bahsederiz. Castle aldı.
Castle aldı.
Yola gelen Castle olacak. Karşı takımda ormancı alındı.
Adagio yolda. Evet.
Gezime rolünde bir Ardan var. Yok, Ardan yola git vazgeçtik. Ringo versus
Ringo geldi.
Ringo versus Castle olacak arkadaşlar. Ormanda da Adagio ile Ardan, Taka ile de Kurul olacak.
Ad
Biz Kerem ile oyunu anlatacağız sizlere. Arkadaşlarımız oynayacak. Oyuna bağlanıyoruz. Kerem, sence hangi takım kazanır?
Bence bağ şimdi Solo Rate iyi oynuyor ama
Evet, Solaroid gayet güzel oynuyor. Ama takımındaki arkadaşları da iyi olması lazım.
Türk oyuncu da çok marifet var. Onun Ozo'su falan var.
Hı hı. Türk oyuncu da Ardan oynuyor. Ardan da çok defansif ve çok dayanıklı bir şampiyon karakter.
Türk oyuncunun ben günde en az on oynattığını bilirim.
<laughs> Castle'da intern internetten bağlanıyormuş. Telefon internetinden kasabilirmiş. Evet, oyuna bağlandık. Hangi itemlerle başlayacağını göstereceğiz.
İlk eşyalara bakayım, karar vereyim.
Ben her zaman yola giden oyunculara can çalmayla başlamalarını öneririm. Bunu forumda da belirttim arkadaşlar. Çünkü lane'de, koridorda ne kadar uzun süre kalırsanız o kadar çabuk altıncı seviyeye ulaşır ve o kadar fazla para kasarsınız. Şu an oyun başladı. Herkes koridora doğru ilerliyor.
Ee, Kurul can çalmayla başladı. Pardon, Can çalmayla başladı ve ilk hamlesini yaptı.
Evet. Kurul saldırı hızıyla da başlayabilir. Evet.
Hmm. İlk Serpent maske alacak bence.
Bakalım. Goleta yine Taka oynuyor. Türk oyuncu da hemen gelmiş. Kes,
Yani
ormanda.
takım güçlüğüne bakarsak bence kırmızı takım alacak gibi.
Biz daha çok oyunculuğa bakacağız gibi ama takım karakter farkından da alınabilir tabii ki dediğin gibi.
Aynen öyle.
Bakalım, tabii ki Adagio da çok iyi oynarsa yapacağı şeylerle alabilir. Ama Adagio Adagio koridorda oynayacak gibi Solo Raid'in yanında.
Koştu hemen.
Evet.
Acıyor.
Adagio can, can doldurma, can verme yeteneğini açmış. iki level oldu mavi takımdaki Krul ve Ringo. Karşı takımda herkes iki level oldu.
Evet, iki gezinmede sıfır milyon gidiyor şu an.
Castle'lar pot, Castle tüm potlarını harcadı. Krul saldırı itemini almış. Krul çok yanlış yerde yakalandı.
Kurul, Kurul saldırıya uğradı.
Krul çok yanlış yerde yakalandı ve erken kullandı ikinci yeteneğini.
Bak, evet.
İlk kan döküldü arkadaşlar.
Adagio da
Evet, ikinci kanı da mavi takım döktü. Hemen karşılık verdiler. Çok güzel bir şekilde karşı hamle yaptılar. Ardan yanlış bir pozisyonda yakalanmıştı.
Taka çaldılar bekliyor bakalım.
Evet, Taka hemen daldı.
Evet.
Solo Raid'in canı çok azaldı.
Çok güzel.
Taka bıraktı. Anladı öldüremeyeceğini.
A
Taka ölecek mi?
Kestirmadan.
Hayır, Taka da kaçtı.
Evet.
Evet, şu anlık en çok minyonu kesen Ringo arkadaşlar. Solo Raid.
Solo candır.
Bakalım. En çok parayı kasan da Ringo. Şu anlık o güzel bir para kasmış. En yüksek level'sa üç level herkes şu anda. Çoğunluk üç level'da. Killer bir bir, oyun eşit gidiyor. Fazla bir altın farkı yok.
Hakan herhalde Hakan Keskin'in ismi biraz zorlanıyor şu an.
Evet. Evet, çünkü üçü de yolda oynuyor mavi takımın şu an. Ringo geri dönüyor. İtem alacak.
Ringo base'e gitti.
Kırmızı takımın diğer oyuncuları da ormanı temizledi. Yola doğru ilerliyorlar. Şu an çok kötü bir Kurul.
Şu an Kurul tekrar basıldı.
Evet, Kurul ikinci yeteneğini çok erken kullandı.
Bakalım. Evet, Kurul V I P.
Ve Kurul ikinci kanı yine verdi.
Evet, çok güzel kesti. Kurul tamam can çalma almış da yani can çalmayı iki level yapmış. Bence saldırı hızını da arttırdı.
Saldırısını artırmalı ve ikinci yeteneğini çok erken kullanıyor Kurul. O yüzden erken ölüyor arkadaşlar. Pasifini artırması gerekiyor ikinci yeteneğin. Evet, Türk oyuncu karşı ormana girdi. Karşı ormanı alacaklar mı? Almadan çıkıyorlar nedense. Evet, pusu bekliyorlar.
Oyuncu
Gelmelerini bekliyorlar. Kurul ve Adagio da yukarıda. Maden eventi başladı ve hemen Taka karşı ormanın yardakçılarını temizlemeye yöneldi.
şu an hiçbir takım mayın koymamış diyecektim. Adagio başlamış.
Evet. Karşı yard-, minyon madenini alıyorlar. Bu karşı, mavi takım için kötü olacak. Castle'ı da iyi olacak.
Hakan yine döndü. Kurul hiç acımadan
İlk kule gidiyor mu? Bakıyoruz arkadaşlar. Evet.
Kurul tekrar ikinci yeteneğini çok erken kullandı.
Castle'ın biraz pingi var gibi. Evet.
Kuleye gitti.
İlk kuleyi mavi takım aldı.
Oo, iki yüz yetmiş iki vurdu kule patlaması.
Ve
Şimdi Türk oyuncu çok güzel aldı Kurul'u.
altın farkı var. Evet, Kurul'u yine Ardan kesti.
Şu an uzaklaşıyor. Taka geldi destek için. Çok güzel kaçtı. Benim favorim kırmızı takım.
Durum bir üç. Durum şu anda bire üç fakat altın farkı olarak mavi takım önde. Kuleyi kesmeleri sayesinde birazcık öne geçtiler.
Hakan biraz ileride oynuyor.
Evet ama kesemezler o ikisi. Yavaşlatmaları olması gerekiyor. Bir tek Ringo'nun var. Evet, Adagio hasar vermeye çalışıyor. Evet, Hakan ölecek gibi.
Bence kaçmalı.
Adagio da ölecek gibi. Çok güzel.
Evet, Kurul da çıktı. Alamadı.
Ringo Castle öldürdü. Adagio da canını indirdi. Castle itemlerini aldı. Hemen saldırı hızı, kritik ve can çalma ile ayakkabı alıyor. Can çalmayı zaten almıştı. Karşı takımda Taka'da saldırı hızı ve zırh delme almış arkadaşlar.
Adagio.
Evet, pusu bekliyorlar. Ardan girdi. Ardan'a daldılar. Kurul nedense vurmadı. Taka çok kötü, çok fazla hasar vurdu Ringo'ya. Evet, Taka Ringo'yu kovalayacak, bırakmayacak gibi. Ringo da bildiği için kaçıyor ama öldürdü. Bakalım kesebilecek mi Kurul? Vazge kesem yok. Kovalamayı bıraktı. Evet, Kurul yine kovaladı.
Şu an ilk eşya.
Kurul ölecek gibi. Evet.
Evet, Kurul.
Taka görünmez oldu ikinci yeteneğiyle ve oyaladı onu.
İlk eşya bitiren Adagio oldu. Warhorn iki nokta yetmiş beş saniye speed veriyor diğer takım arkadaşlarına. Bir İngilizce olduğunda fazla çeviremiyorum.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Warhorn itemi takım arkadaşlarına ve kendine yürü, yürüme hızı, hareket hızı vermektedir.
Takım arkadaş
Bildiğiniz League of Legends'taki o saldırı, ha, hareket hızı veren item gibi.
ve aynı zamanda minyonlar, jungle'daki canavarlar ve Kraken'e de etkisi oluyormuş.
Aynen öyle, yüzde otuz oranında hasar olarak etkisi oluyor.
Olarak.
Evet.
Uf dediğini anlamadım İngilizcenin.
<laughs> Ben çeviririm sana, sıkıntı yok. Taka'nın aynen öyle.
Tension Bow almış.
Taka Tension Bow almış. Şu anda çok fazla can yakabilir.
Artı on armor delici mi?
Evet, zırh delicisi vardı. Ve evet, Taka çok fazla vurdu.
Artı.
Adagio ultisini kullandı. Arda'nın canı çok az.
Evet, kötü oyuncu ulti yedi.
Ardan ölecek mi? Ardan'a bakıyoruz.
Bakalım kaçacak mı?
Ardan yanarak ölecek mi bakıyoruz.
Evet. Ardan izliyoruz şu an.
Hayır, ölmeyecek. Pasifi onu kurtardı.
Ardan ölecek. Aa, ölmedi.
Evet, refleks blok bas.
Çok güzel.
Karşı takımdan da Castle ölmüş.
Castle.
Durum üçe beş. Ama mavi takım önde götürüyor şu anda. Altın farkıyla.
Castle'ın otuz bir milyonu var.
Evet, Ringo'nun kırk dokuz.
Ee, Ardan iki milyon gidiyor. Adagio altı milyon olmuş.
Evet. Taka saldırdı ve geri döndü hemen. Krul çimde bekliyor.
Garip. Taka'nın milyonu Castle'dan daha fazla.
<laughs> Evet, Castle pingi olduğu için herhalde minyon yapamamış fazla.
Hmm. Ringo şu an önerilenlerden gidiyor herhalde.
Sanmıyorum. Önerilenlerden gitse bir itemi tamamlamıştı. Kendi istediği gibi gidiyor. Dediğim gibi benim size yolda açık forumda açıkladığım bir şey var yolda oynayan arkadaşlarımız için. Elinizden geldiğince önerilen itemlere değil ezber build yapmanıza gerek yok. Kendi build'inizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Yani her şeyi alabilirsiniz.
Ama sakın şöyle bir hata yapmayın. Hem silah gücü hem de kristal gücü basmayın. O zaman karakteriniz acayip iğrenç olur.
Tabii ki karaktere göre değişir. Örneğin mesela bir Krul oynuyorsanız kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Fakat tak oynuyorsanız yapabilirsiniz de. Çünkü ikinci yeteneği de artar, tüm yetenekleri de artar. Her karaktere göre değişir.
Evet, Kurul'dan çok iğrenç bir
Evet, Krul'da sakın öyle bir şey yapmayın. Ringo'ya yapabilirsiniz. Ringo'nun hem birinci yeteneği ve ultisinin hasarı fazla olur. Hem de düz vuruşları. Hybrid kastığınızda.
Ringo Kristal Bas, Aftershock ve o saldırı hızı tercih etmeyin.
Evet. After Current.
Bu arada Castle
Kuleyi mi almış? Evet.
hain kuleyi almış.
Castle kuleyi aldı ve ölecek şimdi.
Bu değer mi?
Kurul eşya olarak çok kötü gidiyor.
Değer arkadaşlar. Kurul mu?
Kurul çok kötü gidiyor eşya olarak.
Toparlar inşallah ileride, bakalım. Şu anlık devam ediyorlar. K- Mavi takım kırmızı takımın ikinci kulesini alıyor ve aldılar.
Evet. Türk oyuncu Crucible almış.
Kırmızı takım parada da öne geçti. Kilde de önde şu anda arkadaşlar.
Refleks bloğun takım arkadaşlarının etkisi diyor. kırk beş saniye.
Refleks bloğu mu?
Anlayamadım.
Refleks blok hangisindekini okuyorsun? Ben sana halledeyim.
Şey, e, Türk oyuncunun Crucible.
Crucible mı? Ha, evet, Crucible item arkadaşlar hem kendiniz hem de takım arkadaşlarınız için belli bir oranda bariyer sağlar.
Bu arada çok fena bir kavga çıktı.
Aynen öyle.
Kurul kesti.
Taka Ardan ultisini kullanarak Krul'un kaçmasını engelledi. Ringo da hemen uzaklaşarak B atıyor. Tehlikeyi anladı. Adagio da yürüyerek uzaklaştı.
Evet.
Geri döndü. Evet. Minyonlar. Evet. Taka Adagio'yu kesecek gibi bırakmaz. Adagio yanlış bir şey yaptı. Çok önde yakalandı. Bakalım durum şu anda.
Kurul da
Evet.
Kurul da hemen Clockwork almış.
Aynen. Adagio da Clockwork itemini tamamlamış arkadaşlar.
Sen oku istersen, ben bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Saldırı hızı almadan Kurul'a asla Clockwork almayın.
Kesinlikle Clockwork itemini kurula en son çıkabilirsiniz. Ya da hiç bile çıkmanıza gerek yok ama çıkmak da istiyorsanız tabii ki çıkabilirsiniz.
Evet. Bu
Bu item işine yarar, her karakterin işine yarar.
Taka,
Ama ilk iteminiz saldırı hızı olmalıdır. Kurulun çünkü çoğu olayı pasifi bile saldırı hızına dayanır. Kurul, evet.
çünkü Kurul'un can çalması çok fazla.
Aynen öyle.
Bu yüzden hızlı vurarak daha fazla can çalabilir.
Evet. Evet. Taka çok yanlış bir hata yaptı. Ringo'nun hasarı çok yüksek.
Taka çok yanlış hareket yaptı ama çok güzel şeyi envanteri.
Evet. Ringo'nun hasarı çok yüksek olduğu için ikide iki yapan bir Ringo görüyorsunuz.
Abi işte şeyi de oku, e, Shattered Glass'ı.
Tabii ki.
Taka.
Shatter Glass'ı mı? Ta kimin aldığını? Taka'nın mı aldı?
Hı hı, evet.
Ha, Shatter Glass. Arkadaşlar, Shatter Glass kendi yeteneklerinin gücünü arttırması için Taka'ya alınmış. Örneğin Taka düz vuruşla, yani şu Tension Bow Taka'nın düz vuruşuna yararken Shatter Glass Taka'nın yeteneklerinin gücünü arttırmaktadır. Gördüğünüz gibi demin, evet, şimdi ulti bastığında Taka'nın ne kadar fazla hasar vurduğunu göreceksiniz.
Ultisi
Taka hybrid kasıyor. Hybrid demek hem saldırı gücü hem de yetenek gücü, kristal gücü kasmaktır. Gördüğünüz gibi Taka çok fazla hasar veriyor.
kesti. O canla kaçtı. Helal olsun.
Kaçamayacak gibi.
Ha, kaçamacı.
Kurul çok güzel bir şekilde kesti ve Taka'ya yem olacak gibi.
dört yüz altı. Bakın dört yüz beş.
Gördüğünüz gibi Taka'nın dört yüz elli beş vurdu.
Hemen ultisi dört yüz beş vurdu. Gördünüz.
üç yüz yirmi beşte birinci yeteneği vurdu. Çok rahat bir şekilde de üstesinden geldi.
Bu arada Ardan da yine Warhorn almış. Başka
Shiver almış Ardan. Shiver itemi
Kalkmayı almış.
Shiver itemi etkinleştirdiğinizde, aktifleştirdiğinizde her normal vuruşunuzda yakın dövüşçüyseniz iki saniyeliğine adamın hareket hızını yavaşlatır. Fakat menzilli bir karakterseniz sıfır nokta altı saniyeliğine yavaşlatır arkadaşlar.
Ringo'ya bakıyoruz. Sorrow Blade almış ve
Ringo direkt saldırı gücü ve kritik gitmiş. Biraz da saldırı hasarı var.
evet.
Hayır pardon, saldırı hızı var. Gayet iyi şu anda. altı bir sıfır oynuyor. Şu anlık oyun iyi.
Adagio
Evet, Castle çok yanlış bir pozisyonda yakalandı. Ultisini çok güzel tutturdu Krul.
ultiyi güzel tuttu.
Evet, Taka da güzel pozisyonda.
Taka dört yüz kırk bir vurdu çağrı ultisi ama kaçırdı.
Fakat Taka çok yanlış pozisyonda. Evet ve Ringo onu kesecek.
Ultiyi de yedi. Evet.
Taka çok güzel ölürken bir kişiyi de öldürdü.
Bu arada arkadaşlar Taka'nın ilk hamlesini yaparsanız o yaptığınız anda hiçbir hasar yemiyorsunuz. Onu da söyleyelim.
Evet. Yani demek istediği Taka'nın birinci yeteneği karşıdaki adamın kullandığı herhangi bir yeteneği dotkeler, yani dodge'lar. Yani üstesinden gelir, direkt o yeteneği yemezsiniz.
Şu an Hakan'la Türk oyuncu bastırıyor.
Evet, şu an Ardan ultisini atmayı düşünüyor gibi ama atmayacak. Vazgeçti. Castle hemen refleks blok almış arkadaşlar. Çünkü Krul'un ultisi, Adagio'nun sersemletme etkisi eğer tutturursa kombosunu ve Ringo'nun ultisinden kaçılmak için böyle bir şey yapmış. Türk oyuncu burada bekliyor. Durumlar şu an fena değil. Çok çetin bir oyun sürüyor gerçekten. <laughs> Kırmızı takım biraz sıkıntı çekiyor. Ama önde olan kırmızı takım.
Türk oyuncuya da buradan selam olsun. En sonki oyundan çekeceğim. <laughs> Çok kötü oynadım. Buradan diyeyim. Şu an iki takım kurul aşağıdan gidiyor.
Castle'ın bu kadar hızlı olması...
Yukarıya çıkıyor.
Evet.
Üç kişiyle çok fena.
Evet, Castle yine çok yanlış pozisyonda arkadaşlar.
Evet, Hakan
Ama evet, çok güzel bir hamleyle karşı takımın Ringo'yu öldürdüler.
çok güzel kaçtı. Hakan. Kurul Castle'a dalmaya çalıştı.
Krul Taka'yı aldı. Castle aldı.
Süper ulti Türk oyuncuda.
Krul düz vuruş yaparak canını çoğaltıyor arkadaşlar. Böylece kaçamıyor diyecek.
Kurul iki kişiyi aldı.
Ölmüyor pardon. Krul ikide iki yaptı.
Şu an Kurul
Taka'nın itemine bakarsak arkadaşlar, Taka saldırı hızı ve kritik almak için Tornado Trigger aldı arkadaşlar.
evet.
Düz vuruşlarındaki artırmak istiyor.
Fakat full normal silah gidiyor. Bot Olmamış.
Evet, Taka da bot almamış. İhtiyaç duymamış belli ki. Çünkü kendi pasifini kullandığında zaten hareket hızı artıyor.
Taka'nın bir de enerji sorunu var bence o. Kuru kafayı al.
Clockwork alabilir en sonunda. Saat alabilir veya Eye Horses, yani hem kristalden can çalma için hem de hasar artırmak için bir kristal itemini alabilir. Hem enerji doldurmasını da sağlıyor.
Bu arada kurula kristal basacaksanız can çalma için o kuru kafa her neyse ismini bilmiyorum.
Çok şu anda takım savaşı oluyor.
Yap.
Evet, Kraken de şu an hasar vuruyor mavi takıma.
Evet, evet. Kurul
Evet, şu an Solo Raid ölmedi ve bu takım savaşından karlı çıkan taraf mavi takım oldu. Mavi takım çok güzel bir şekilde toparladı.
Türk oyuncu Kraken'i bırakmayacak.
Türk oyuncu Kraken'e gidecekti o yüzden.
Türk oyuncunun enerjisi yok şu an ultisi için. Ay, Türk oyuncu demişim. E, Solo Raid'in.
Evet, Ringo'nun Ringo'nun yok.
Evet.
Ve Ringo Ardan'ı da öldürerek telef yani katliam yapmayı başardı.
Arda'nın. Ardan can arttırma itemini almış ve Shiver Steel almış. Castle'da bir gelişme yok.
Castle Travel ayakkabılarını almış daha hızlı hareket edebilmek için ve Silent'ı tamamlamış hem kritik vurabilmek hem de düz vuruşunu artırabilmek için arkadaşlar.
Arda
Ardan da zırh çıkmış ve Fountain of Renewal. Bu itemden bahsedelim size biraz. Fountain of Renewal hem size kristal hasara karşı kalkan verirken, korurken hem de takımın arkadaşlarınız için belli bir can çal can yenileme oranında enerji sağlar.
ve Kraken'i
Kullandığınızda direkt iki yüz can gibi bir oranda yenilersiniz. Hem siz hem takım arkadaşlarınız. Taka gördüğünüz gibi hemen Kurul'a daldı.
Taka hemen
Kurul ultiyi ıskaladı. Taka hasar verip hemen çıktı.
Türk oyuncu.
Kurul'un canı çok az.
Yani iyi, iyi oyuncu yani eşyaları çok.
Castle çok yanlış pozisyonda yakalandı. Ardan oraya ulti ile girerse Taka da üçte üç yapabilir belki bir ihtimal. Şu.
Evet, Solo Raid
Evet, Taka geri döndü. Taka evet, çok güzel.
Solo Raid.
Taka canı azaldı fark etti. Ardan Ringo'yu öldürdü.
Evet, dört altı yüz üç vurdu.
Eğer Taka ölmezse takım savaşını kırmızı alabilir. Evet, Taka kaçıyor gibi kaçtı.
Evet.
Evet.
<laughs> Adagio
Ve Adagio çok yanlış yerde yakalandı arkadaşlar.
çok yanlış oldu.
Fakat bir unuttuğumuz şey var.
Kraken kuleyi aldı.
Kraken var.
İkiyi alamayacak.
Kraken, Kra- <laughs> Kraken birinci kuleyi alıyor. Kurul geri döndü.
Şu an bastırırsa belki alabilir.
Evet, Kurul üç vs bir atıyor şu anda.
Kalkan da geldi.
Ölecek, öldü.
Kurul V I P ve Tele.
Katliam oldu. Telef oldu arkadaşlar. Kurul'la ah, Kraken de ikinci kulenin de canını çok fazla indir, indirdi.
Kırmızı takım çok tehlikede. Ve kırmızı takımı tuttum, tuttum dediğim mi?
<laughs> Kırmızı takım gerçekten tutunmaya çalışıyor.
Kaybettiler ve
Aslında oyunu da alabilirler. Mavi takım için durumlar şu an çok iyi.
evet.
Hiçbir sıkıntıları yok. İki tane minyon madenine sahipler. Para olarak hala kırmızı takım önde. Kill olarak da önde. Fakat bir şeyler yapmaları lazım.
Hocam ne yaptınız siz? Hocam ne yaptınız siz? Adamlar gezinme.
Hı hı.
Adagio yirmi yedi, Ardan otuz milyon.
Olsun, sıkıntı yok. Şu anda çünkü ilerliyorlar.
Ve durum şu an on dokuzuncu dakikayı geride bıraktık. on beş on altı kırmızı takım önde ama
Mavi takım globalleri kullanıyor.
maçta.
Yani kuleleri ve minyon madenlerini, Kraken'i gibi globalleri kullanarak daha öne geçmeyi başarıyor. Evet, Ringo çok kötü yakalanmıştı ki ölmedi.
Hakan geriye gidiyor. Kuruldan güzel bir Ardan'ı
Kurul mükemmel yakaladı Taka'yı. Kurul Castle'a döndü.
Ardan Hakan'ı kesiyor.
Kurul ölmeden kesebilecek mi?
Evet. Kurul kesti. Evet, çok güzel.
Helal, helal.
Evet, onu alamadı. Adı, adı.
Ad- Ardan alır onu.
İki gezinme kaldı ama bunu Ardan alır.
Yok. Şey de hasar veriyor ve kendine can bastı. Ölmeyecek gibi. Minyonları temizleyecek, para kasacak, item alabilir.
Ha. Şimdi
Ardan item almaya yöneldi. Gördüğünüz gibi itemlerden metal ceketi var. Arda'nın ve Adagio'nun. Bu hem hem zırhı hem de kalkanı artırıyor. Kime karşı yapılmış diyorsanız Adagio hem Castle'a hem de Taka'ya karşı yapmış arkadaşlar.
Ardan envanteri fullemiş.
Evet, Taka da metal ceket aldı. Neden? Çünkü karşıda Ringo var ve Kurul var. Onu çok fazla dürten. O da farkında olduğu için hemen böyle bir iteme yöneldi. Şimdi saate veya ayakkabıya yönebilir.
Evet.
Düşman teslim oldu. Hangisi ve neden teslim oldu? Bilmiyorum.
Kırmızı takım teslim oldu.
Böyle bir şey...
Çünkü sağ tarafta çıktı. Aynen.
Evet, böyle bir şeye gerek yoktu.
Aynen, bence de bence.
Ben öyle düşünüyorum.
Biraz daha
Mavi takımı tebrik ediyoruz. Kırmızı takımı da tebrik ediyoruz arkadaşlar.
evet, iyi oyundu.
Teşekkür ederim bizimle bu oyunu geçirdiğiniz için. Arkadaşlarımıza bakalım. Tebrikler.
G G. Ne dersin abi? Oyuna mı girelim yoksa izleyelim mi?
Evet. Bir oyun daha sonuna geldik arkadaşlar. Oyuna gireriz biz artık. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Bir saniye.